Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Ömer Tuncel'in hesabındayız arkadaşlar. Ömer Tuncel. Bakalım bu hesaba neler çıkacak. Şöyle hesabı göstereyim. E, yirmi tane karakteri varmış arkadaşlar. Şanslı bir hesaba benziyor. Edgar, Grom, Sprout, Gale ve karakterleri varmış arkadaşlar. Ve iki bin kupada karakterin ismi de Ben Kedim yazmış Ömer. Hemen şöyle sezonları göstereyim. on üçüncü sezon geldi biliyorsunuz ama biz on ikinci sezondan kalan kutularımızı açacağız arkadaşlar. kırk beşe kadar gelmiş kardeşimiz. kırk beşinci mega kutuya kadar açacağız. Hemen dükkana girelim. Biz taktiklerimizi yapalım arkadaşlar. Ondan sonra kutularımızı açmaya başlayalım. Hemen e, Dynamic kankamızla girelim. Şöyle P G, P S G Mike kostümüyle girelim arkadaşlar. Yukarıdaki robotlarımızı öldürelim. Oo, internet hatası veriyor. Hayret. Abi ne oluyor lan? İnternet G G mi oldu acaba? <laughs> Evet arkadaşlar. Azer Bülbül gibi titriyor Dynamic'imiz. Şöyle şunları hızlı hızlı öldürelim. Benim de bilgisayarda biraz şu atışlarda sıkıntı var. Ayarları bozuk. O yüzden e, doğru düzgün ateş de edemiyorum. E, internetimizde sıkıntı olduğu için power'umuzu falan da adam akıllı kullanamıyorum açıkçası. Normalde power'u şuraya atmam gerekirken power'u atamadığım için şöyle yapsak, aynen şöyle atalım bari de mouse'la atmaya deneyelim. Evet, hemen çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra farklı bir skin modeliyle giriş yapalım. Bakalım hangisiyle girelim. Evet, bununla da Jesse kankamız hepsini halleder diyoruz arkadaşlar. Hemen deneme mağarasına Jesse ile giriyoruz. Bakalım on üçüncü sezonu pek sevmedim arkadaşlar. Yani karakter bakımından değil de, hani Otis bakımından değil de e, kutu bakımından sevmedim arkadaşlar. Yani adam akıllı karakter gelmiyor gibi. Şu robotu şuraya koyalım biz arkadaşlar. Robotumuz kessin onları. Ben de şöyle oto basayım çünkü ayarlarım bozuk. Robot hepsini indirir diye umuyorum. Hemen çıkış yapacağız arkadaşlar. Şunları bir kessin. Robot vur bakayım onlara. Aynen o şekilde. Evet, hemen çıkış yapıyoruz. Bundan da iki tane skin modeli denedik. Şöyle Joker kodunu yazmış kardeşimiz. Oranlarına bakalım. Bu hesabın oranlarını ben merak ediyorum. Çünkü e, bayağı bir şey çıkmış. Aksesuar çıkacakmış. Sıkıntı, yıldız gücü çıkmayacak. Eşya jetonu yok. Efsanevi oranı güzel. Gizem destansı oranı güzel arkadaşlar. Süper ender ender çıkmayacak. Sadece bir sıkıntımız aksesuarmış. Joker kodunu yazmış kardeşimiz. Hemen kutularımızı açmaya başlayalım. Haydi bakalım, ilk sezondan yani on ikinci sezondan büyük kutumuzla devam ediyoruz. elli dört yazdı. Bir şey geliyor mu? Gelmedi. Şanslı bir hesap dedi. Elmasları harcama dedi kardeşimiz. Bakalım e, bu sezon Brawl Pass alacakmış. Bakın seksen sekiz elması var. Belki bu sezonda bu hesabın tekrar kutu açılımını yaparız arkadaşlar. Hemen şöyle yedinci büyük kutumuzla devam edelim. doksan bir, doksan bire bir şey vermedi. Gel bakalım savaş kutusundan bir şey geliyor mu?
Evet, savaş kutusundan herhangi bir şey <laughs> çıkmadı. Şöyle dokuzuncu büyük kutumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz kutular geç açılıyor. Yükleme yaptığım için bakalım bundan bir şey gelecek mi? on birinci büyük kutu elli iki yazdı. Evet, elli ikiye herhangi bir şey gelmedi. Bu savaş kutusundan bir şey gelebilir. Bir tane yıldız gücüm vardı, neydi? O bir çıksaydı güzel olur ya da aksesuardı galiba. Onu alabilseydik iyi olurdu arkadaşlar. Hemen şöyle yetmiş yazdı. yetmişe bir şey çıkmadı. Bir saniye arkadaşlar, şöyle dükkana bakmak istiyorum. Dükkanda var mı aksesuar yıldız gücü? Ha, şu varmış. Şunu bir alalım. Tamam, Nita'nın aksesuarmış. Onu aldık arkadaşlar. Başka bir aksesuarımız var mı? Şöyle tekrar bir bakayım şuradan. Evet, aksesuar bayağı varmış. <laughs> Çok fazla karakter olduğu için bir tane de yetinemedik arkadaşlar. Neyse, oradan bir tane bin altına aksesuarını almış olduk kardeşimiz. Olsun, en azından Nita'nın aksesuarı çıkmayacak. Hemen şöyle devam ediyoruz. on yedinci büyük kutumuzdan bir şey geliyor mu? kırk sekize verebilir. Aga be, kırk sekize bir şey gelmedi. on dokuzuncu büyük kutumuz elli bir yazdı. elli bire herhangi bir şey gelmedi arkadaşlar. yirmi birden tek atar mıyız? Bu sezon yirmi bir bize karakter verir mi dedik. Vermedi. Ne verdi bize? Şey verdi, zımbırtı verdi. Evet, hemen şunu herhangi bir karakterimize verelim. Şöyle yirmi üçüncü büyük kutumuzla devam ediyoruz. elli yazdı. iki tık hakkı verdi ama <laughs> herhangi bir şey çıkmadı. Bakalım savaş kutusu, bundan da bir şey gelmedi arkadaşlar. Evet, yirmi beş ile devam ediyoruz. Bu sezon gerçekten umduğum gibi gelmedi kutular arkadaşlar. Kutular çok fazla boş çıkmaya başladı. Sizler bu konuda ne diyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten kutular boş çıkmaya başladı arkadaşlar. Çok fazla karakter vermiyor. Bilmiyorum bu sezon niye böyle yaptı. İnşallah ilerleyen zamanlarda düzelir diyoruz. kırk yazdı, karakter verebilir. kırka da vermedi, vay be. Evet, otuz üçüncü büyük... Ohohoho! Savaş kutusundan Frank'e tek atıyoruz arkadaşlar. Abi bir anda geldi, şaşırdım ya. Frank kanka niye öyle yapıyorsun kardeş ya? Bir de tekme atarak geliyorsun, korktuk ama ha. Adamı hasta etme lan. Bak kafa atarız sana ha. Evet. otuz üçten Frank'i çıkardık arkadaşlar. Şanslı bir hesap dedi kardeşimiz. Evet, şanslı bir hesapmış. En azından savaş kutusundan tek attık. Şöyle büyük kutumuzda devam ediyoruz. yüz elli üç nedir abi? Bakalım megalarda göreceğiz şansı. Çünkü bu sezon megalar hep beş yazdı. Bu hesapta altı yazarsa bu hesap şanslıdır arkadaşlar. Yani düzgün bir şekilde altılar yazarsa bu hesap şanslıdır. Ama savaş kutusundan da Feng'e tek atmamız şanslı olduğunu kanıtı arkadaşlar. Ama bakacağız.
Önemli olan megalar. Evet, hemen arkadaşlar, bunun kupa yolu falan yok. Direkt biz megalara gidiyoruz. Evet, onuncu megayla başlıyoruz. altı yazdı, vay be. Harbiden şanslıymış. Yıldız gücü falan çıkmazsa gönder bakalım. Evet, Nita'nın aksesuarı çıktı arkadaşlar. Nita'nın biraz önce aksesuarını almıştık ama yine bir tane daha aksesuar varmış. Haydi bakalım, bundan bir şey geliyor mu? bir yazdı. bir nedir abi? Neyse, şunu hemen Feng'e verelim arkadaşlar. En azından Feng'e vermiş olacağız. Şunu da Grom'a değil gene Feng'e gönderelim. Evet, otuzuncu Mega beş yazıyor. Abi megalar tırt. İlk Mega'dan altı yazdı ama o da aksesuar olduğundan yazmış herhalde. Aksesuarı aldık arkadaşlar. Dur oğlum, şunu Feng'e verelim. Evet, iki tane megamız kaldı. Bu sonuncunundan bir önceki, evet beş yazıyor. Abi bu sezon megalar beş yazıyor yani. Bu sezon megaları boş boş bırakmışlar arkadaşlar. Bundan umutlu muyuz? Haydi bakalım. Gene beş yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar megalar genel olarak beş yazıyor. Bu sezon görevleri de altın falan filan veriyor arkadaşlar. Ulan keşke elmas versiniz ya. on düşman yok ediyor, üç yüz altın diyorsunuz. Neyse, hadi gene iyidir. Hadi gene iyidir ama altın bize gelmiyor ki kardeş ya. Bizim için görev puanı vermeniz gerekiyor. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Nita kankanın bir tanesini parayla aldık. Bir tanesini çıkarttık arkadaşlar. Aksesuarlarından. Ee, Nita'ya skin modeli de almış kardeşimiz. Şöyle görüyorsunuz. Panda Nita almış. Colt'a bir şey almış mı? Haydut Colt almış. Evet. Başka ne çıkartmıştık bu hesabımıza? Bir de Feng'i çıkartmıştık arkadaşlar. Feng'i şöyle yükseltelim. Kaça kadar gidiyor? Bağırma lan Feng. Evet, hemen altı yaptık arkadaşlar. <laughs> Feng bayağı bir bağırıyor arkadaşlar. Evet, bunun seksen sekiz elması var. Kardeşimiz bu sezon Brawl Pass alacakmış. O yüzden bırakıyorum arkadaşlar. Ee, bakalım Feng'i çıkarttık. Feng şekil şükül yaptı bize ama Feng'i almış olduk. Savaş kutusundan tek attık arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Instagram betondelen on dört üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.